Selamünaleyküm dostlar. Cennet vatanımda yeni bir araç, yeni bir firmayla yeniden sahalardayım. Neredeyiz? Ardahan, Posof yakınlarındayız. Burada aracımın lastiği patladı. Geçidi tırmanırken. Sanayi var burada. Geldik, lastiğimizi değiştirdik. Şirketle de görüşme yaptım zaten. Bildirdim şirkete. Allah'tan yakın bir yermiş. Neyse dostlar, fazla beklemeyelim. Haydi bismillah.
İyi yolculuklar.
Evet dostlar, Türk Gözü sınır kapısına yakın bir yerdeyiz. Buradan doğruca ilerleyeceğiz. Ahıska'dan geçeceğiz. Borjomi'den geçeceğiz. Doğruca Haşuriye Vestas firmasına yük almaya gidiyoruz. Evet, yola koyulmaya hazırız. Aynamızı açtık. Evet, arkada bir duvar gibi bir şey var. Filemile teller var. Şöyle bir tam bir U dönüşü yapmak lazım. Evet dostlar, nihayetinde kurtuldum. Bu şey Arap topraklarından. Sıkıldım orada bayağı ya. Her yer birbiriyle benzer. Boyuna durduruyorlar. Kontrol noktaları var.
Yeni rota bulunuyor.
Sıkıldım oradan ya. Bu arada Ilgar, Ilgar Dağı geçidindeyiz.
Lütfen mümkünse U dönüşü yapın.
Ardahan Ilgar Dağı. Bayağı yüksek bir nokta. Rakım iki bin beş yüz elli diyor. Bayağı bayağı yüksek dostlar. Evet, telefonumuz çalıyor. Aleykümselam patron, nasılsınız? Ben de iyi çok şükür. Yollardayım ya. He, hallettim valla. Lastik işi tamam. Ilgar'dan tırmanırken patlamıştı zaten. Orada Allah'tan şey yakındı da servise götürdüm hemen. Lastiği değiştirdim orada. Aynen aynen. Hı hı. Tamam patronum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Allah, az daha tabelaya çarpıyorduk. Evet dostlar, patron aradı. Son durumu merak etmiş. Sağ olsun, güzel bir patronumuz var. Arayıp soruyor. Evet, durumu izah ettim. Evet, burada güzel bir geçitmiş yani, yolları falan, manzarası da bol yeşillikli. Hala daha ülke topraklarındayız. Ana vatanımızdayız.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Evet, sağa döneceğiz buradan. Bu arada Posof'a girdik.
Sağa dön.
İlçe merkezi burası. Türk Gözü sınır kapısının olduğu tarafa döndük. Navigasyonda da belirdi zaten sınır şeyi. Posof'tan çıktık. Vay be. Özlemişim ülkemi. Biraz takıldım ettim. Şirket aracına geçtim. Doğruca Ardahan'ı bulduk. Artık nasipse Gürcistan seferlerimiz başlıyor. Birkaç bölümde ne kadar sürer artık bilmiyorum. Gürcistan illerini, yerlerini keşfede keşfede buradaki görevimizi de tamamlayacağız. Sonrasında başka yerler artık. Vay be, ülkeden çıkıyoruz dostlar.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Kolay gelsin. Evet, burada bir trafik oluşmuş. Sağda boş yer var. Evet, Gürcistan kapısındayız. Komşu aç kapıyı. Pasaporte kontrole. Buyurun. Evet dostlar, gümrük işleri halloldu. Önümüzde de bir araç takıldı. Georgia'dayız. Gürcistan'dayız dostlar. Türk topraklarından çıktık maalesef. İçimizde yine bir burukluk. Neyse, en azından Orta Doğu'nun sıkıcı yollarından kurtulduk. Yeşilliklerle tekrar buluştuk. Bu arada yanımdaki araç benimle beraber hızlandı. Hayret bir şey ya. Geç bari. Tam da yetmiş yedi plakaydı yanlış görmediysem. Yalova'dan almış arabayı. Yalovalı da olabilir. Evet, solda yukarıda bir Gürcistan kalesi var.
Evet, Gürcistan'ın Ahıska ilçesi mi artık ili mi her neyse oraya geldik.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Gürcistan sınırından geçince karşıma çıkan ilk yerleşim yeri burası. Detaylar gerçekten şahane, şehir yapısı falan. Binalar ve taş duvarlı binalar da var burada. Marketler, mağazalar, plazalar falan. Yolları zaten bayıldım.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Biz buraları keşfetmekte biraz geç kaldık tabii ama olsun.
Şimdiki çıkışı kullanın. Size yeni bir rota bulalım.
Navigasyon kafayı yedi. Evet dostlar, Mercedes Benz Actros on sekiz elli bir ile Hüner Lojistik firmasıyla yollara yeniden revan olduk, gidiyoruz. Yol bizi nereye götürürse. Bakalım Vestas şirketine de verdik rotayı. Umarım bize göre bir yük çıkar yani. Nasip bakalım. Size bir şey söyleyeyim. Bu yolda adamın uykusu gelmez. Kilometrelerce yol yapılır burada. Trafik olmadığı sürece tabii ki. Trafik biraz çileli hale getirebiliyor bu tarz yolları. Nasyonel yol burası. Hem de tali. Tek gidiş tek dönüş. Gerçi trafiğin tali yolu, otoyolu olmaz. Trafik trafiktir her zaman. Nerede, ne zaman, ne şekilde karşılaşacağımızı bilemeyiz. Ya kaza olur, yol tıkanır, ya kontrol olur, yavaşlar. Her şey olabilir. Of, sağda da ırmak var herhalde. Irmak mı, göl mü artık her neyse. Nehir de olabilir. Her şey olabilir. Evet, Tbilisi'ye doğru gidiyor bu yol. <clears throat> Seni sollayabilirsem ne ala. Biraz kör viraj ama uf, güzel dikmişler ağaçları falan. Kaldırımlar, evler, nehir. Detaylar muhteşem. Seni de sollayalım. Haydi bismillah. Araba geldi ya. Tam devrimi yakaladım. Sollayacaktım. Olmadı. Evet, ışıklara takıldık. Sağımızdaki nehir mi artık neyse. Ne nehri acaba? Bizim ülkemize giren bir nehir falan mı? Bilmiyorum artık. Evet, hızımı aldım. Arabalar gelmeseydi. Aşuri keşfedildi. Aşuri'ye geldik dostlar. Bizim şirkete de yaklaşıyoruz demektir.
Döner kavşakta beşinci çıkışı kullanın.
Evet, bayağı güzel bir şehir yapısıyla yeniden karşılaştık. Evet, tır parkı falan var sağda, çekmiş tırlar.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Tam böyle park etmelik yerler var ha, sağlı sollu böyle güzel.
Sağa dönün.
Hoşuma gitti. Evet dostlar, şirkete de geliyoruz. Döndük sağa. Bizi topraklı bir yol karşıladı. Severiz böyle yolları.
Evet, burada da köprü çalışması gibi bir şey var herhalde. Viyadük mü yapıyorlar, ne yapıyorlarsa.
Yorulduk ama değdi.
Evet, gerçekten yorulduk. Yollar yordu, virajlar. Vestas şirketine de geldik. Park frenimizi çektik. Aracımızı istop edelim. Evet dostlar, Hüner Lojistik'le güzel sefer gerçekleştirdik. Diğer videoda da yükümüzü almış, yollara koyulmuş oluruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.